Bu mübarek gece inşallah efendim 28. Gece mutlaka teravih namazımızı eda edelim. Allah Teala bu gece teravih kılana meleklere emrediyor. En yugliku an ebbaben nar. Cehennem kapılarını bu kuluma kilitleyin. Ve erfallahu elfe derece, cennette 1000 derecesini terfi ettirin. Yükseltin buyuruyor. Ne olacak 20 rekat teravih kılmaktan? Ondan sonra birçok hadis-i şerif bu hususta beyanatta bulunuyor. Efendim şöyle ki Ramazan-ı Şerif'te yapılan, kılınan nafile namazlarla ilgili. Zaten farzları kılıyorsunuz. Herhalde ben size farz namazları da kılın demek zorunda değilim bu saatten sonra. Zaten teravihten bahsettiğime göre siz de anlıyorsunuz bunu. Arşın etrafında bir mevzi var. Adı Haziratül Kuds'tür. Mukaddes bahçe, bağ. Nurdandır. Onda sayısız melekler var. Adetlerini ancak Allah-u Teala biliyor. Onlar daima Allah-u Teala ibadet ediyorlar. La yefturûne saaten. Bir an bile gevşeklik etmiyorlar. Ramazan-ı Şerif geceleri oldukları zaman Allah Teala'dan izin istiyorlar. Bu hadisi Hazreti Ali biliyordu. Hazreti Ömer bile duymamıştı. Hazreti Ali Efendimiz bu hadisi söyleyince Hazreti Ömer Efendimiz dedi ki o zaman ben cemaati tek imamda toplayayım. Herkes dağınık dağınık namaz kılıyor dedi. Ve Hazreti Ali Efendimiz buyurdu ki bu teravih işini Hazreti Ömer topladı, cemaati şey etti ama hadisini benden işitti dedi. İşte bu hadis-i şerifi bahsediyor. Melekler Ramazan-ı Şerif gecelerinde Mevla'dan izin istiyorlar. Yeryüzüne inelim de fe yusallûne ma'a beni Adem. Adem oğullarıyla namaz kılalım. Ramazan'dır, teravihe biz de katılalım diyorlar. Fenzilûne külle leyletin ard. Her gece yeryüzüne iniyorlar. Saflara giriyorlar. Bizimle safların arasında işte neyse teravih namazını eda ediyorlar. Bunu Ebu Leys Semerkandi Hazretleri de zikrediyor. İmam Suyuti de alıyor. فَكُلُّ مَنْ مَسَّهُمْ اَوْ مَسُّوهُ سَعِدَ سَعَادَةً لَا أَشْقَى بَعْدَ أَبَدًا. Bu kadar teravih var. 30 gece teravih diyelim. Bu teravihlerin birinde bile meleğin birine dokunursa diyor veya o adam meleğe dokunursa diyor. Tabii sen meleğe dokunduğunu okunduğunu anlamıyorsun. Fakat o manevi bir iştir ama onlar saflardadırlar. Bir kere melekle temas, böyle dokunma safta rastlarsa diyor öyle bir saadete kavuşur ki ondan sonra ebedi mahrum olmaz diyor. Ebedi bedbaht kalmayacak. Onun için yani bu teravihlerden, yani bu ölüm sarhoşluklarına karşı, ahirete karşı, hele ki her an ölme tehlikesine karşı bu mübarek Ramazan-ı Şerif'ten mutlaka istifade edelim. Ahirette bizi ancak hasenelerimiz kurtarabilir. Önce iman, sonra amel-i salih. Amel-i salih namazdan, nafileden daha büyük amel-i salih mi olabilir? Hadis-i şerifte Ebu Sa'id el-Hudri'den rivayet edilen hadis-i şerifte ne buyuruyor? Ve leyse min abdin müminin yusalli fî leyletin minhâ illâ keteballahu lehu elfen hamsemiyete hasenetin. Bir mümin Ramazan Şerif'in bir gecesinde nafile namaz kılsa Allah Teala ona 1500 hasene yazıyor.
Neye yazıyor bunu? Bir küllü secde. Her secde başına yazıyor. 1500. Sen sırf teravihte 40 secde var. 40'ı 1500'le çarpıyorsun. Bir haseneyi anlatıyorum size devamlı. Sevap günah denk gelse bir sevap lazım. Bir sevap olmadan seçimi kazanamıyorsun gibi. Yani cennete gidemezsin. Araf'ta bekleyeceksin. Kolay mı yani? Millet cennete gidiyor, sen böyle bekliyorsun. Ne tehlike bu ya? Onun için hasene lazım, hasene. Dünyada her şeye para lazım, ahirette her şeye hasene lazım. Onun için ve benallahu lehu beyten fil cennet. Cennette ona bir köşk bina eder. Min yakutetin hamra. Kırmızı yakuttan. La sittûne elfe bab. 60 bin kapısı var. Minâ kasrun min zeheb. Möşşe'm yakutetin hamra. İçinde kıpkırmızı yakuttan efendim bezenmiş kasırlar, köşkler. Bir secdeye bu. Beyhakî rivayet ediyor bu hadis-i şerifi Şuab-ül İman'da. Bir secdeye, her secdeye. Allah zengin kardeşim ya. Her secdeye verir bir köşk. Ne olacak? Ol dedim oluyor. Senin gibi masraf mı yapıyor yani? Onun için kaçırmamak lazım. Şu müjde de çok acayip. Ve kânelu bi kulli secdetin yescuda. Fî şehr Ramazan. Ramazan ayındaki her secdesine. Şimdi deminki gece idi. Teravih buna çok teheccüd teravih çok uyuyordu. Akşam yatsı da uyuyordu tabii. Şimdikinde ne buyuruyor? Bileylin ev neharin. Gece veya gündüz. İşrak, kuşluk, öğlenin sünneti, farzı. Gece veya gündüz Ramazan-ı Şerif'te kıldığı her namazın her secdesine. Şeceratun yasirur rakibu fî zillâ hamsemiyet hamsemelâ. Bir ağaç dikecek ki en hızlı giden atlı süvari 500 sene. 500 sene ne anlıyor musun? Senin benim gibilerin 10 tanesinin ömrü kadar. Benim gibinin 10 tanesinin ömrünün kadar 500 sene eder mi etmez mi belli değil. 500 sene bir atlı koşturuyor, o dikilen ağacın gölgesini bile kesemiyor yani. Gölgeden çıkamıyor. Öyle ağaçlar. Bizim bahçedeki ağaç mı zannettim mübarek? 2 metre sonra hemen gölgeden çıkıyorsun yani. 2 metrelik ağacımız mı da yok. E sen sizin köydeki ağaç mı zannettin? Sizin yayladaki ağaç mı zannediyorsun bunu? Bu cennetten bahsediyoruz. Şimdi bu cennet hazır. Adamlarını bekliyor. Bu cennetin ağaçları buradan dikiliyor. Subhanallah, velhamdülillah, ve la ilahe illallah, vallahu. Her bakiyat-ı salih zikri cennete bir ağaç dikiliyor. Ramazan'da her namazın secdesine bir ağaç dikiliyor. E ağaçları böyle cennette olan, arsası tarlası ağacı cennette olan, cehennemde ne işi var? Onun için mutlaka ölümü düşünüyorsak, ahireti düşünüyorsak, bak dünyada kar var, zarar var.
Hapiste var, dışarıda var. Yanan var, yaşayan var. Tamam mı kardeşim? Görüyorsun dünyada herkesin çektiklerini, rahatlıklarını, belalarını görüyorsun. Ahirette böyle. Buraya iman ediyorsun. Oraya niye inanmıyorsun mübarek? İnanıyorum. İnanıyorsan nasıl burada karını tercih ediyorsun, keyfini tercih ediyorsun, iyilik istiyorsun. Sonsuz hayatta iyilik istiyorsan, ki ölümle başlayan süreçte itibaren rahatlık istiyorsan, bu mübarek gecelerde namaz, zikir, ibadet, tevbe, istiğfar ile bayram gecesine dostların bayramı gibi kavuşmaya gayret edelim. Amin. O sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala aleyhi ve sahbihi ve selleme.